Selamlar hanımlar ve efendiler. Bu videoda başlıkta görmüş olduğunuz gibi Ronaldo abimiz Dünya Kupası öncesi bir takım açıklamalar yaptı. Şimdi o açıklamaları dinleyeceğiz, inceleyeceğiz. O zaman videoya çok uzatmadan geçelim. Küçük bir hatırlatma. Bu videoyu ben çevirdim. Çevirebildiğim kadar, İngilizcemin yettiği kadar izleyeceğiz. Ronaldo'nun muhabbeti sarıyor Morgan abimle. İzlemek isteyen full bir şekilde izleyebilir. Bir saat ama. Yani önden ikaz ederim de sonradan gelip bana çatmayın. Değil mi? Böyle dikkatim dağılır aga. Şöyle challenge'lı çekiyorum ha, Matrix gibi. Şöyle tripod'dan dolayı göremiyorum şeyi.
You might score your 1,000th goal at the World Cup
Morgan abim diyor ki gelecek yıl birinci golünü Dünya Kupası'nda atabilirsin. Neyse, sürekli durdurmayın.
next year. And is that something that quietly in the back of your mind you would think?
Göremiyorum ki. Ben şöyle izlemek zorunda kalacağım.
No, I'm not. I don't think about that. And maybe I was surprised with my answer. If you ask me, Cristiano, is a dream to win the World Cup? No, it's not a dream.
Really?
Yes. Win the World Cup, none will change my minister of football. I'm not gonna lie. One thing that I'm sure, enjoy the moment. I learn by the time that the moment is the most important thing that we have.
Ronaldo abimiz burada diyor ki büyüdük diyor artık biz, yani büyümekten kastım artık benim hayattaki enerjim değişti diyor. Artık bir numara olmak falan filan geçti bunlar diyor. Artık enjoy the moment diyor, yani anın tadını sürüyorum diyor. Anın keyfini sür diyor işte.
We are not qualified already. Enjoy the moment. The moment is good. I played 3 days ago in Hungary, Sporting Stadium. Maybe it was my last game in that stadium. We never know. Cristiano will be the greatest if they win the World Cup. I'm not agree. I win 3 titles for Portugal.
But I think listen, I believe you are the
This
Daha öncesinde Portekiz'de 3 kupa kazandım diyor. Portekiz zaten daha Ronaldo öncesinde kupa kazanan bir takım değildi, milli takım değildi. Ondan bahsediyor Ronaldo abim.
play the game.
Thank you.
You also know there's a raging debate, right? Whether Messi is. I say Messi's not even the best Argentinian.
Abi hayır ya, buna katılmıyorum.
Maradona
Vallahi buna katılmıyorum ya. Şimdi Maradona ile Messi'yi kıyaslamak, ne bileyim, o dönemin futbolcusu. Hani Maradona'nın bir tane Dünya Kupası var. Messi'nin de öyle. Maradona'nın o dönem Ballon d'Or'a adayı gösterilmesi imkansız gibi bir şey zaten. Öyle bir şey olması mümkün değil ama şimdi Messi'nin 8 tane Ballon d'Or'u var. Zaten Transfermarkt ödül kısmına girdiğinde görürsünüz Maradona ve Messi arasındaki farkı. Ben burada Morgan abime katılmıyorum ya, Maradona Messi. Çünkü o dönemin koşulları çok farklıydı. O dönem akademiler bile yeterince kurulmamıştı ki Maradona'nın döneminde. Şu anki futbolcuları görüyorsunuz nasıl yetişiyorlar. Hepsi futbol için adeta savaşıyor yani. Rekabet zorlaştı burada. Maradona daha iyi diyemem herhalde Messi için. Messi bence çok daha iyi.
was better than him.
Many World Cups win Argentina before Messi.
How many? I don't know. Two times?
Yeah, maybe two, I think.
Yeah, but it's normal. These countries, they are used to win big competitions. Brazil, if they win the World Cup, they will surprise the world. No. The Portugal win the World Cup, which is possible, they will shock the world. Yes. But in my mind, I don't thinking in that way. Of course, you want to win. Yeah, when you compete, you want to win. Don't, I'm honest.
Do you believe you've
Ronaldo abim diyor ki Dünya Kupası'nı kazandığımda da yine ben aynı ben olacağım. Dünya Kupası'nı kazandıktan sonra da aynı ben, yine ben aynı kişi olacağım diyor. Yani Dünya Kupası'nı kazanmak benim için ismimi etkilemeyecek diyor futbol tarihindeki. Dediğim gibi Ronaldo abim burada artık olgun düşünüyor.
Believe you've earned the right to be considered the greatest of all time?
Of course. Oh, one of the best for many of people. Yes.
But number one.
Yes, but I don't care about that anymore. Serious.
Really?
I say so many things. I say so many interviews. If I say something now, the people not gonna surprise. But to change this story, the history of Portugal, to save Cristiano will the World Cup will be the, no, this is not make sense for me. I win. We won. Three titles for Portugal history. Before Portugal never won nothing. I'm glad. I'm so happy.
You would love it, Cristiano, to win the World Cup.
Yeah, but not obsession.
Wouldn't it?
Please.
No, I understand what you're saying.
I swear for my kids.
But I still think that image of you, if you could.
I don't agree. I'm not agree.
Really interesting.
Yes, no, I'm not. But Portugal never won World Cup. Yeah, but they can win. Yes, we're gonna fight for that. And what? To define if I'm one of the best of the history. To win one competition. Six games, seven games. Think it's fair?
Burada da diyor ki Dünya Kupası'nda toplasan 6-7 maç oynuyorsunuz. Bu adil bir sistem mi diyor. Yani sistemi eleştirmek bilmiyorum da şimdiye kadar böyle oynandı 6-7 maç falan filan. 4 yılda bir yapılıyor. O yüzden zaten bunu nadir kılanlardan bir tanesi, ender kılanlardan birisi. Ki kaldı ki 2023 döneminde Ballon d'Or'un Messi'ye gitmesinin en büyük sebeplerinden biri buydu. Dünya Kupası dışında çok fazla şey yapamamıştı. Ballon d'Or gitti işte. Dünya Kupası 4 yılda bir yaptığı için ender kılıyor. Bu da değerini arttırıyor Dünya Kupası'nın. Öyle bir videoydu bu da. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Kanala abone olmayı. Oo kral dışarıda bak dolaşıyor dolaşıyor. Alfa erkek.